Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir lale çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 269 yeşilim, 3009 sarım, 717 koyu sarım iplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. 4 katlıdır. İğne oyası fular sayfası Hediye Hanım'dan temin ediyorum. Kapıda ödeme mevcuttur. Güvenle sipariş verebilirsiniz. Bu benim örnek mendilim. Ben örnek mendilime şöyle şekilde çalışıyordum. Ben çalışmadığım hiçbir modelimi anlatmak istemiyorum. Sayılarını belirlemek için önceden çalışıyorum. Arada 7 tane zürafa bıraktım ve 3 tane zürafa yapıyorum. 1 2 ve 3. 3 taneyi geriye aldım. Hafif potluk yaparak şu şekilde esneme payı bıraktım. 2 zürafa yaptım. 1 ve 2. 2'yi geriye aldım ve her iki köşeden artırıyorum. Ve sayım 3. 3 sayımı koruyorum. Soldan artırma yaptım. 1 ve 2. Yine geriye aldım. Yine soldan artırıyorum. Yani sayımızı koruyarak 3 sıra çıkacağız. Bakın. 3 sayımı yine geriye alıyorum ve artık eksiltiyorum. 1 ve 2. 2'yi geriye aldım ve sayım 1. 1'i geriye aldım.
Ve bir kiprik yaptım. Tepesine küçücük bir kiprik yaptım. Ve yandan iniyorum. 1 2 3 4 5. Artık yuvamın içine indim. Şu şekilde çektim bir güzel. Bu zürafamın içine 0 geçtim. Ve iki tane zürafa yapıyorum. 1 ve 2. 2 sayımı korlayarak 3 sıra çıkıyorum. İkinci sıram ve üçüncü sıram geldi. Yine korudum. Şu şekilde geriye alacağım. Geriye aldım ve buraya bir köprü yaptım. Şu kadarcık büyüklükte. Şimdi ipimi buradan kestim. Bu tarafa da elimde çeviriyorum. Gözükmesin çiçeğim. Bu tarafa da aynı şekilde lalemin yaprağını yapıyorum. Burada potluk bırakmamın nedeni bura gergin olursa, gergin olduğu için de buradaki zürafam gözükmez diye hafif potluk bırakmamın nedeni de buydu. Şimdi ipimi takıp yeşil yaprağımı yapıp geliyorum. Evet, yapraklarımız hazır. Şimdi çiçeğimizin tam zemininden ipimizi tekrar bağlıyoruz. Yine arada 7 tane zürafa yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane yaptık. 8. zürafamızın içine 2 tane küçük sinek kanadı yapıyoruz.
1 ve 2. 2 tane yaptık. Hemen yanındaki zürafanın içine, dibine değil. Yine arada 7 tane zürafa boşluğumuz var. Ben böyle ilerleteyim. Sarı ipimi iğneme takıp hemen geliyorum. Evet, şimdi sarı ipimizi iğnemize taktık. Bu şekilde yeşil ipimiz altta kalacak ve iki zürafa yapıyoruz. 1 ve 2. 2'yi geriye alıyoruz ve her iki köşeden artırıyoruz. 1, 2 ve 3. 3'ü geriye alıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4'ü geriye alıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5'i geriye alıyoruz. Artık artırma işlemimiz bitti. Bir sık iğne yaptık ve zürafa sayımızı 4'e eksiltiyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 sayımızı geriye aldık.
1 2 3 3 sayımızı geriye aldık. 1 ve 2. 2'yi geriye aldık. 1. Zürafamızı 1'e eksilttik. Üste aldık. Şu şekilde geriye doğru çekiyoruz. Bakın. Yön vermek için. Bir güzel çektik. Bir sık iğne yapıp ve kesiyoruz. Lalemizin bir yaprağı hazır. Şimdi bu tarafa çeviriyoruz. Aynı şekilde bu tarafa da bir yaprak yapıyoruz. 2 ile başlayacağız. 5'e kadar çıkıp 5'ten 1'e eksilteceğiz ama kenarı kiprikli olacak. Ben böyle bu yaprağımı da yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın lalemiz hazır oluyor. Şu an koyu sarı ipimizi iğnemize taktım. Bu köşeden ipimi bağladım. Bir bu tarafa geçtim. Ortasına iki tane küçük kiprik yapıyorum. Önce sıfır geçiş yaptım. 1 ve 2. 2'yi geriye aldım ve 3'e yükselttim. 1 2 ve 3. 3'ü de 1'e eksiltiyorum. 1 Ve 2. 2'yi geriye aldım ve 1. Çok ses geliyorsa kusura bakmayın. Bitmiyor şansıma maalesef inşaatlar. Ve lalemiz hazır. Şimdi şu iplerini keselim. Bakın. Ben böyle çalıştım. Şimdi şu araları da çalışalım. Videomuzu sonlandıralım. Evet, ben bu şekilde yaptım ve şimdi sizinle de yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Buraya geldim şu şekilde. 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2 ve 3. İsterseniz kestak yapabilirsiniz. İsterseniz bu tarafa şu şekilde geçebilirsiniz ip atarak. Tekrar buraya da 3 tane yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Ve ipimizi hemen kesiyoruz. Burayı dibinden kesiyoruz. Şu şekilde ütebilirsiniz uçlarını. Ve final. Çok güzel, harika bir lale modeli oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.